Mavi beyaz bulutlar geçiyor gözlerinden. Kirpiğinin ucunda damla damla hüzün var. Nem kapıyor yüreğim efsunlu gözlerinden. Eylül vurgunu yedim. Artık mevsim sonbahar. Gönüller yaprak gibi takılmış bir rüzgara. Savrulacak her biri bilinmez bir diyara. Gonca gülden eser yok. Bülbül konar mı hara? Eylül vurgunu yedim. Artık mevsim sonbahar. Uzaklardan bakıyor yüz çevirmiş ilkbahar. Göç yollarına düştü turnalar katar katar. Kimi can yoldaşını, kimi eşini arar. Eylül vurgunu yedim. Artık mevsim sonbahar. Ağyara esir düşmüş gönlümün şehriyarı. Güç yetecek mi bilmem, beklemeye baharı. Dal yeşilini attı, şimdi yer gök sapsarı. Eylül vurgunu yedim. Artık mevsim sonbahar. Artık mevsim son.